Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde konuşma sınavı için hep birlikte hazırlık yapacağız. Ben size öğretmeninizin sorabileceği soru tarzlarını göstereceğim ve bunlara nasıl cevap vereceğinizi birlikte inceleyeceğiz. Eğer yazılı sınavınıza daha iyi hazırlanmak istiyorsanız, yazılınızdan yüz almak istiyorsanız Play Store'dan ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Yazılılarla ilgili çeşitli dokümanlara ulaşmak için kanal butonuna abone olmayı unutmayın lütfen. Böylece yazılıların cevap anahtarlarına, P D F'lerine ve çeşitli dokümanlara ulaşabileceksiniz. Hazırsanız konuşma sınavına başlıyoruz. Öğretmeniniz size bir tablo verip bu tabloyu incelemenizi isteyebilir. Bu tabloda can, can't kalıbını ya da like, love, dislike, hate ifadelerini kullanabilirsiniz. Can yapabilmek anlamına gelir, can't yapamamak anlamına gelir. Like, love sevmek anlamına gelir, dislike ve hate sevmemek anlamına gelir. Örnek olarak şu tabloyu inceleyelim. Bu tablodaki Sue'nun yaşı, ülkesi, yapabildikleri, yapamadıkları, sevdikleri ve sevmedikleri var. Az önce gördüğünüz can, can't, love, enjoy kalıplarını kullanarak bu tablo ile ilgili cümleler kurmanız gerekiyor. Şu şekilde cümleler kurabilirsiniz.
This is Sue. She is ten years old. She is from England. She can ride a horse and draw pictures. She can't swim. She likes riding a bike. She hates go fishing.
Öğretmeniniz size ikinci olarak arkadaşlarınızla oynadığınız oyunları sorabilir. Birlikte hangi oyunları oynuyorsanız onlarla ilgili cümleler kurup ayrıca sevmek ve sevmemek ifadelerinden faydalanabilirsiniz. Bir tane örnek inceleyelim.
We play checkers with my friends. We like checkers. I like tag game too. I play tag with my friends at school. I also play Chinese Whisper with my friends. It's so fun.
Üçüncü ünitede oyunları ve hobileri öğrendiniz. Bu yüzden eğer size What is your favorite free time activity diye bir soru gelirse, yani boş zamanlarında yapmaktan hoşlandığın aktiviteler nelerdir diye bir soruyla karşılaşırsanız şu şekilde cevaplar verebilirsiniz.
I like origami and I make origami in my free time. I also go, go fishing with my father. My father and I like fishing.
Dördüncü ünitede günlük rutinlerinizle ilgili kelimeler öğrendiniz. Bu yüzden öğretmeniniz size bir gününüzü anlatmanızı isteyebilir. Bir günde yaptığınız aktiviteleri söylerken saatler konusu da çok önemli olduğu için saatleri de eklemeyi unutmayın. Sabah bu saatte kalkarım, şu saatte ödevimi yaparım gibi cümleler kurabilirsiniz. Örneği inceleyelim.
Hello, I am Hakan. I get up at seven o'clock in the morning. I comb my hair and get dressed. I have breakfast with my family at half past seven. I go to school at eight o'clock. I listen to my teacher at school. I play with my friends every afternoon. I arrive home at quarter past four and I go online every evening. I brush my teeth at nine o'clock and go to bed.
Öğretmeniniz size başka birinin yaptığı günlük aktiviteyle ilgili bir tablo gösterip oradaki saatleri ve aktiviteleri cümle içerisinde kullanmanızı isteyebilir.
Örneğin bu tabloda Jane'in yaptığı günlük işler saatleriyle birlikte verilmiştir. Jane'in günlük rutinlerinden bahsederken şu şekilde cümleler kurabilirsiniz.
Jane gets up and gets dressed at seven o'clock. She has breakfast at half past seven. She goes to school at eight o'clock. She has lunch at half past twelve. She attends drama club at three o'clock. She arrives home at half past three. She has dinner at seven o'clock. She does homework at quarter past eight. She goes to bed at ten o'clock.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşma sınavında sorduğum bu soruların ve verdiğim cevapların P D F hali katıl butonunda olacak. Katıl butonuna üye olarak bu konuşma sınavı ile ilgili dokümanlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca dinleme sınavının da dokümanları katıl butonunda. Uygulamayı indirip kullanmayı unutmayın. Hepinize şimdiden başarılar.